Merhaba, Akkaş Hukuk Bürosu'ndan Avukat Ahmet Baştürk. Bugün ee, altı bin üç yüz altı sayılı kanun, uygulamada kentsel dönüşüm kanunu olarak bilinen ilgili kanun ve yönetmelikleri hakkında toplum nezdinde ve malikler nezdinde e, soru işaretleri olan uygulamaya dönük bilgileri vereceğim. E, öncelikli olarak bu kanun sürecine nasıl başladığı hakkında e, sürece başlarsak, ilk olarak maliklerden herhangi biri, taşınmazda bulunan bir tanesi dahi olsa, e, karot alınması adına yapacağı yapı denetim firmalarına yapacağı başvuru sonucunda yapı denetim firmaları tarafından bu binadan alınan betonname örneklerinden alınan karotlar sonucu e, dayanıklılık testi yapılarak ilgili belediyeye başvuru yapılmaktadır. İlgili belediyeye yapılan başvuru sonrasında e, belediyenin ilgili birimlerince bu dayanıklılık testi irdelenerek eksik evraklar vesaire hususlar yoksa akabinde riskli yapı tespiti kesinleştirilmektedir. Riskli yapı olduğu belirlenen bina, tapu bina sonucunda tapuya yazı yazılarak e, binanın maliklerine buranın riskli yapı olduğuna dair belirlemenin tebliğ edilmesi gerekmekte. Tapu kendisine belediye tarafından gelen, gelen riskli yapı tespiti tebligatından sonra binanın tüm maliklerine binanın artık riskli yapı olarak belirlendiği ve aynı zamanda tapu kaydına altı bin üç yüz altı sayılı kanun kapsamında riskli yapıdır şerhi konulduğuna dair şerh konulduğunu tebligatla gönderiyor. Bu tebligat sonrasında tüm kat maliklerinin e, bu riskli yapı tespitine karşı on beş günlük bir itiraz süreleri var. Bu on beş günlük itiraz süreleri içerisinde ilgili belediyeye, taşınmazın bulduğu, bulunduğu belediyeye itiraz ederek e, bu riskli yapı tespitini bir kez daha incelenmesi açısından bir şansları var kat maliklerinin. Bu incelemeyi, riskli yapı belirlemesi incelemesini e, bu sefer belediye nezdindeki birimler değil, Çevre Şehircilik Bakanlığı'nda oluşturulan heyet, e, teknik heyet yapıyor. Teknik heyet önüne gelen dosya itiraz üzerine, maliklerden birinin itirazı üzerine teknik heyetin önüne gelen dosya incelenerek e, bu sefer sonucu kesin bir belirleme yapılıyor. Teknik heyet şayet buranın riskli yapı olduğunu kanaat getirirse itirazı reddediyor ve bundan sonra hiçbir itiraz yolu açık olmaksızın riskli yapı tespiti kesinleşiyor. Ee, eğer heyet riskli yapı olmadığına dair bir belirleme yaparsa bu sefer e, bu sefer riskli yapı şerhi kaldırılıyor tapudan, tapuya yazı yazılarak. Ama uygulamada ve İstanbul'da çoğu binadan e, heyete itirazlar sonucunda tekrardan riskli yapı olduğu tespit ediliyor genellikle eski olduğu için ve e, bu şekilde yazılar yazılıyor tekrardan ilgili belediyelere. E, Riskli yapı tespiti iki şekilde kesinleşiyor az önce bahsettiğim gibi. Ya on beş günlük süre içerisinde tüm kat malikleri itiraz süreleri dolmasına rağmen itiraz etmezseler ilgili belediyeye buranın riskli yapı olmadı, olmadığına dair, ya da ilgili e, belediyeye itiraz ettikten sonra Çevre Şehircilik Bakanlığı nezdinde kurulan heyet de buranın riskli yapı olduğunu tespit ederse e, tekrar kesinleşiyor. İki şekilde kesinleşiyor ve e, her ikisinde de belediyeye kesinleşmesi yazıları yazılıyor. Birinde tapu tarafından on beş günlük sürede itiraz olmadığına dair yazı yazılıyor. Diğerinde bakanlık nezdindeki heyet tarafından buranın riskli yapı tespiti bir kez daha incelendiği ve e, inceleme sonucunda riskli yapı olduğu kesinleştiği yazıları belediyelere yazılıyor. Belediyelere yazılan yazılardan sonra riskli yapı tespiti, tespiti kesinleşmiş oluyor ve bu sefer farklı e, bir idari sürece giriyoruz. Bu süreç şu şekilde oluyor. E, bir kere riskli yapı tespiti kesinleştikten sonra, belediye yazılar yazıldıktan sonra buranın e, muafiyet yazıları vesaireleri çıkabiliyor. Yani buradaki e, kanun kapsamında düzenlenen belli başlı harçlardan muafiyet e, vesaire hususlardan muafiyete dair verilen maliklere yazılar çıkartılabiliyor. Bunun yanında e, sermaye piyasasına kayıtlı değerleme şirketlerinden buranın değerleme raporları alınabiliyor risk yapı tespiti kesinleştikten sonra. Ve bununla birlikte en önemlisi ilgili kesinleşme yazısı belediyeye geldikten sonra belediye artık buranın yıkım ve tahliyesine ilişkin olduğunu e, söylediğimiz tebligatları yapmaya başlıyor. Bu tebligatlar da şu şekilde: belediye riskli yapı tespitinin kesinleşme yazısını aldıktan sonra e, tüm maliklere ilk tebligatı gönderiyor, ilk müzekkereyi. Ve bu ilk tebligatta altmış, bu taşınmazın riskli yapı olmasının kesinleştiği, riskli yapı tespitinin kesinleştiğini ve e, riskli yapı olan bu taşınmazın e, altmış gün içerisinde boşaltılarak yıkılması ihtarını yapıyor tüm maliklere. Bu altmış günlük süreler tüm malikler bakımından dolması gereken süreler. Uygulamada e, çoğu maliklerin, kat maliklerinin e, bilmediği ve sürecin nasıl ilerlediği hakkında soru işaretleri oluşan kafasında ki süreçler. altmış günlük süre şöyle doluyor, ilk altmış günlük süre. E, tüm kat maliklerine tebligat yapıldıktan sonra burada en son kat malikine giden tebligattan sonra dolacak altmış günlük süre e, ilk altmış günlük sürelerin dolması olarak kabul ediliyor. E, çünkü e, her kat malikine giden tebligat süresi farklılık arz ediyor. E, bazısına e, ayın başında giden tebligat e, diğer kat maliklerine birkaç hafta sonra eline ulaşabiliyor. E, bu sebeple de en son eline tebligat ulaşan kat malikinin e, eline geçme tarihi altmış günlük sürenin başlangıcı olarak kabul ediliyor. Tüm bu altmış günlük süreler usulüne uygun olarak dolduktan sonra ise e, belediye bir kez daha ihtar ediyor kat maliklerine ve diyor ki burayı bu sefer otuz günden fazla olmamak üzere bir süre daha veriyor, uygun bir süre. Genelde uygulama otuz, uygulamada otuz gün veya yirmi gün gibi süreler veriliyor belediyeler tarafından bu kez. İkinci ihtarda da tekrar aynı şekilde buranın e, riskli yapı sürecinin kesinleştiğini, ilk altmış günlük tebligatların maliklere yapıldığını ve artık yirmi gün ya da otuz gün içerisinde buranın yıkılması gerektiğini malikler tarafından ve tahliye etme ihtarı yapılıyor. Bu ihtardan sonra Artık malikler burayı tahliye etmek durumundalar. Çünkü e, yine az önce bahsettiğim gibi usulüne uygun yapılan tebligatlarda ve son malike yapılan tebligat sonucunda e, süre dolduktan sonra burada artık yapacak pek fazla bir şey kalmıyor. Çünkü e, Kentsel Dönüşüm Kanunu'nun özellikle yirmi yedi Ekim iki bin on altı tarihinde yapılan yönetmeliğindeki değişikliğinden sonra e, elektrik, su, binanın elektriği, suyu, doğalgazı kesilmesi yönünde ilgili idarelere bu süreler dolduktan sonra yazılar yazılıyor. E, ilgili idareler de artık bu değişiklik sonrası, yönetmelik değişikliği sonrası elektriği, suyu, doğalgazı kesmek zorundalar kanun uyarınca. Ve artık bu dönülmez yolun sonuna gelinmiş olunuyor. E, otuz günlük süre sonunda tahliye etme, e, malikler de kolluk kuvvetlerince tahliye ettiriliyor. E, buradaki belediye görevlileri bakımından. Aynı zamanda binanın elektriği, suyu vesaire hususları kesiliyor. Bundan sonraki süreçte, e, tabii ki altı bin üç yüz altı sayılı kanunun diğer yönü malikler tarafından yapılacak uygulama belirlenmesi gerekiyor. Binada nasıl bir dönüşüm yapılacağı, yerinde uygulama mı yapılacağı, kat karşılığı verileceği, ka-, kesin. Kat karşılığı vesaire yapılacağı uygulamalar noktasında diğer videomuzda bilgileri alabilirsiniz.